Selamünaleyküm değerli dostlar. Demir Motor'dan herkese merhabalar. Bugün size birbirine çok yakın olan, görsel olarak çok yakın olan iki motorlu testereden bahsedeceğim. Bunlar Stihl ms210, bu motorumuz MS250'de bu motorumuz arkadaşlar. Aralarında önemli birkaç fark var arkadaşlar. Motorları alırken bu konulara dikkat etmeniz gerekir. Aksi halde sizleri üzebilir, ihtiyacınızı karşılamayabilir. Şimdi görsel olarak motorlar aynı ve ağırlık olarak da aynı. Bakın hiçbir farkları yok. Bu şekilde görüntüleri bir, zaten birçok parçayı ortak kullanıyor arkadaşlar. Bakın birçok parçayı ortak kullanıyor. Fakat 210 ile ms250 arasındaki önemli fark nedir? Tabii ki güçtür. Bilen arkadaşlar bilir. Bilmeyenlere de videoyu çekmek istedim. Alırken bunlara dikkat edin. MS210'un gücü 2.30 HP beygir. MS250'de 3.10 beygir arkadaşlar. Bildiğim üzere bu şekildeler. Yaklaşık aralarında bir beygir fark var arkadaşlar. Görüntü olarak her şeyi birbirleri aynı, parça olarak da aynı, fakat silindir hacimleri ve piston hacimleri birbirlerinden farklı. ms210 40 milim pistona sahip, ms250 ise 42.5, 42.5 da diyebiliriz pistona sahip. Aralarında 2.5 milimetre piston farkları var. Bu da MS250'nin daha güçlü olmasını sağlıyor. Güç olarak, CC olarak, beygir olarak aralarındaki fark bu. Diğer önemli bir fark ise zincirleri arkadaşlar. Bakın pala boyları hemen hemen aynı. Yan yana koyduğumuzda bakın palaları aynı. Fakat ms210 serisi 91 ince zincir dediğimiz zinciri kullanıyor. 30,5 diş zincire sahip. ms250 ise 3.25 34 diş zincire sahip. Yani orta boy zincire sahip. Dişleri daha kalın, güçlü olduğu için bu zinciri kaldırabilir. Fakat 210 bunu kaldırmayacaktır. O yüzden pala boyunu uzatıp zincir dişlerini, kesici dişleri ufaltmışlar. 91 grubu zinciri kullanmışlar. Ses olarak da aralarında biri 114, ms250 114 desibel veriyor. ms211 111 desibel veriyor. Bu kimi için önemli olabilir, kimi için önemli olmayabilir. Ama ms250 çalıştırdığınızda sesi daha gür, daha canlı çıkıyor. ms250 biraz daha kısık sesle çıkabiliyor. Bunu da sesinden de fark edebilirsiniz. Orta sınıf, hafif sınıf gruplara hitap eden bu iki seri MS250 daha çok orta sınıfa hitap ediyor. MS250 de orta sınıf ama birazcık hafif sınıfa da kaçabiliyor. Ağırlık olarak orta sınıfa geçiyor ama güç olarak hemen hemen hafif sınıfın en güçlü serisi diyebiliriz. Ama MS250 tabii ki orta sınıfta lider durumda sayılır. Daha çok kışlık odun veya ağaç kesme, biraz ağır işleri tercih ediyorsanız tabii ki 210'u MS250'yi tercih edin. Daha hafif işler yapacaksınız, MS210'u tercih edebilirsiniz. İkisi de Stihl'in en çok satan modellerinden birisi. Herhangi bir sizlere sorun çıkaracak yapılara sahiptirler. Yalnız karbüratörlerinde, onu da söylemek istiyorum. Karbüratörlerinde bazen problemler olabiliyor. İşte rolantide durmama gibi, işte rolanti yüksekliği, gaz yememesi gibi birçok motorda olur. MS250'lerde bunlar birazcık fazla yaşanıyor arkadaşlar. Bunlar için de her zaman söylediğimiz gibi karbüratörlerinde motorların depolarını kullanmadığınız zamanlar benzin bırakmayın. Eğer bu arızayı kısa sürede yaşıyorsanız karbüratörün kendiliğindendir ama çok sık kullanmadığınız dahil, içinde benzin bırakırsanız, kullanmasanız da dahil benzin içeride motorun karbüratörlerine zarar verecektir. Çünkü motoru karbüratörlerini bozan en önemli unsurlardan birisi bu. Birazcık hassas olduğu için bu serilerde 210-250 gibi serilerde karbüratörlerinde benzin bırakmayın. Depolarındaki benzinleri boşaltın. Yaklaşık en fazla maksimum bir ay kadar bekletin. Yani bir haftada bir şey olacak diye bir şey yok. Depoyu boşaltın. Motoru çalıştırın. Depodaki hortumlardaki, karbüratördeki motoru yakıp içinde benzin kalmadan kendini muhafaza edin arkadaşlar. Bunlarla alakalı videolar kanalımda mevcut. Kanalımı, diğer videolarımı muhakkak ziyaret edin. Çeşit çeşit videolar sizlere yardımcı olacak. Amatörlere daha çok yardımcı olacak videolar kanalımda mevcut. 210 ve 250 serisi arasındaki fark bunlar arkadaşlar. Güç, zincir kalınlığı en büyük ön planda. Geri kalanları zaten hemen hemen ortak kullanılıyor. Şimdilik bu iki seri hakkında söyleyecek olduklarım bu kadar. Karbüratör konusunda birazcık dikkat edin arkadaşlar. Benzin bekletmeyin. Çünkü benzin bozuyor. Bunu da tekrardan söylemek istedim. Yoksa benim şahsen çok sevdiğim bir motordur. Çok seri, güçlü bir motordur. Ama bazı insanların, bazılarının başını ağrıtabilir. Karbüratör bu genel olarak motorlarda karbüratör çok önemli bir unsur arkadaşlar. Bu da artık tamamen biraz da şans oluyor. Şimdilik bu kadar söyleyecek olduklarım. Yeni videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.